Arkadaşlar bugün bu oyun hamuruyla ne yapacağız acaba? Bunu yorumlara yazacaksınız. Bunu yorumlara yazacaksınız yani ben çünkü bir şey ya söylemeyeceğim yani. Düşüncelerinize göre. Tek amaç bu. Ne düşünürsünüz? Bence herkes yorumlara aynı şey yazar. Tabi izleyenlerden. Bu olmadı. Daha da uzun yapmamız lazım bunu. Bir dakika.
Heyecanlı.
Tamam, daha var. Daha bu kadar yeter.
Ne yapıyor acaba? Salyangoz mu? Yoksa lollipop şeker mi?
Bence
Yok artık.
hihi, anladın mı?
Benim, benim bir tahminim var.
Ne?
Söylemeyeyim. Yorumları etkilemek istemem.
Evet, yorumlara çünkü herkes onu yazar yoksa. Acaba bu ne? Şimdi ben bir tane daha şey yapmayı deneyeceğim. Ama olursa tabii. Çünkü çok zor bir şey bu. Yani yapamaya da bilirim. Çünkü bayağı zor bir şey yapacağım. Yani o yüzden yapamazsam bir şey deme. Yani olursa oldu. Bence Benim ben bu kadar yapabildim. <laughs> <laughs> Ben bir tane daha şey yapacağım. Bu kolaydı sanki.
Çok güzel oldu.
Ben bir tane daha lütfen.
Tamam.
İnşallah yer hala vardır. Amin. Yoksa videoyu YouTube'a atamayız. Şimdi ben çok daha değişik bir şey yapmaya çalışacağım. Yani zor mu kolay mı ben de bilmiyorum bu sefer. Yani ben bunu bayağı uzatmam lazım. Tamam, bu kadar sanırım yeter. Bu kadar yetmez mi? Yeter yeter. Ama daha. Benim elimden geleni bu sefer bu kadar. Bence.
Aa, bu amblem.
Hı.
Tamam. Bu üçüncüyü de yorumlara yazın. bir, iki, üç şeklinde yazın.
Yani böyle yorumlara bir nokta bir nokta uçak. Mesela onun gibi. Tamam. Şimdi şunu bozayım da videoyu bitireyim. Şunları da toplayayım. Hı. Bye. Videoyu bitiriyoruz ve bay bay.